Beni tanıyor musun? Ben Çağatay Erkmen. Babam yani Cengiz Han'ın ardından halkayı yöneten adam. Sen kimsin?
Beni tanıman gerekmiyor. İki gündür senin hatalarını temizleyen kişi olduğumu bil. Yeter.
Çağatay Erkmen. Biz bir yapıyı ve organizasyonu ayakta tutmakla mükellef kişileriz. Sen de bunun bir parçasısın. Fakat senin yönetim anlayışının yıkıcı bazı sonuçları oluyor. İnsanlar tabancadan ve içinden çıkacak olan kurşundan korkarlar. Ama bizim için, halka için asıl olan zekaya, beceriye ve halkanın varlığına duyulan korkudur. Sen Çağatay, etrafındakilere üzerlerine doğrultulmuş bir silahın korkusunu veriyorsun. Fakat zekanın ve becerinin etkilerini göremiyoruz. Geleneklerimize bağlı kalmayı sürdürerek biz nihai bir çözüm bulana kadar yönetim görevini Vekilaç Bey ile ortak sürdürecek. Bizden gelecek bir sonraki talimatı bekleyeceksin.
Ne anlatıyorsun sen Bekilaç? Kimin şiiri bu?
Bak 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 bak. <laughs> Oldu mu? Mutlu musunuz? Ha?
Okuduğunu anladım Bekir Arç. Masaya sen de ortak oldun. Aferin sana. Bir tur sen at da bir de senin zekanı görelim.
Gelenek ve nihai çözüm denmiş. Gelenekten kasıt Cengiz Han'ın diğer oğlunun bulunması. Nihai çözüm ise o bulununca sana olacaklar Çağatay.
Gülay şüphelendi. Cihangir'in evinde görmemesi gereken bir şey varsa onu sakla.
Kızım sen şu bulaşıklara devam et.
Peki efendim.
Gülay Hanım, müsaadenizle ben gideyim. Evde de yapacak işler var.
Kendini çok yoruyorsun Nurten.
İyi günler.
Gülay, sen iyi misin?